Merhabalar. BilişimNotları Net YouTube kanalı olarak geçen hafta başlatmış olduğumuz Scratch eğitim serisinin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Geçen hafta sizlerle birlikte kuklalarımızı konuşturmuştuk. Bu hafta da kuklaları hareket ettireceğiz. Ekranda gördüğünüz yeni altı tane kod bloğunun ne işe yaradığını öğreneceğiz. Bu kod bloklarını kullanarak da Kayak Yapalım adlı bir animasyon oluşturacağız. Yine iki video şeklinde e, ders anlatımlarımızı yapmaya çalışacağız. Şimdi baktığınız zaman arkadaşlar kod bloklarına e, dört tanesi hareketle alakalı, iki tanesi de görünümle alakalı yeni kod bloklarımız var. İsterseniz bu kod bloklarını Scratch ekranı üzerinde beraber tanıyalım. Bunun için Scratch'e bir geçiş yapalım arkadaşlar. Şimdi ilk olarak kodlara geçmeden önce ben size birazcık Scratch ekranındaki kuklaların konumunun nasıl belirlendiği hakkında bilgi vermek istiyorum. Aslında Scratch ekranına baktığınız zaman arkadaşlar Scratch ekranı bir koordinat sistemine benziyor. Ee, bir x eksenimiz, bir de y eksenimiz var. X eksenimiz eksi iki yüz kırktan başlayıp iki yüz kırka kadar, y eksenimiz de yüz seksenden başlayıp eksi yüz seksene kadar giden bir eksen. Bu ekranın tam orta noktasına bir kuklayı yerleştirdiğiniz zaman X ve Y değerleri arkadaşlar sıfır oluyor. Sol tarafa doğru gittiğiniz zaman X değeri azalıyor. Sağ tarafa doğru gittiğiniz zaman X değeri artıyor. Yukarıdan aşağıya doğru gittiğiniz zaman Y değeri azalıyor. Aşağıdan yukarıya gittiğiniz zaman ise Y değeri artıyor. Böyle bir mantığı var. Siz kuklanızı ekranın üzerinde gezdirdiğiniz zaman şurada kukla bölümündeki X ve Y değerlerinin değiştiğini görüyorsunuz. Mesela şu anda kuklayı şöyle bir yere yerleştirdiğim zaman X değerinin eksi yüz on sekiz, Y değerinin yüz dört olduğunu görüyorum. Ama kuklayı şu tarafa aldığım zaman bu sefer X değerinin yüz kırk beş, Y değerinin eksi seksen dört olduğunu görmüş oluyoruz. İşte kuklanızın konumunu değiştirmek istediğiniz zaman aslında siz X ve Y değerlerini değiştirmiş oluyorsunuz. Bununla ilgili kullanacağımız e, formüllere baktığınızda hareket menüsünde karşınıza çıkıyor. Bu komutlardan bir tanesi X, Y konumuna git komutu, kod bloğu. Bunda X ve Y değerlerinizi değiştirerek kuklanızı istediğiniz konumda sahnede görünmesini sağlıyorsunuz. Mesela e, olaylar menüsünden yine tıklandığını alalım ve konu, e, komutumuzu koyalım. Mesela X sıfır Y sıfır değerini verdiğim zaman ve animasyonumu çalıştırdığımda bakın şimdi kuklam şuradaydı. Nereye gelecek? Bakın ekranın tam ortasına gelmiş oldu. Diyelim ki X değerini iki yüz kırk bıraktım. Y değerini sıfır yaptım. Şimdi oynattığımda en sondaki X değerine gitmiş oldu. Bakın Y'de değişmediği için e, e, hizalama kısmı ortada kalmış oldu. Eksi yaparsam ise bakın kuklam bu sefer sol tarafa doğru gelmiş olacak. Şu şekilde. Eğer yukarıdan aşağıya bir oynatma yapacaksam bu sefer Y değerini değiştirmem lazım. Diyelim ki X değeri sıfır olsun arkadaşlar. Y değerini yüz seksen yapayım. En tepede olacak bakın şimdi. Çünkü en büyük Y değerini verdim. Eksi yüz seksen yaparsam ise ne olmuş oluyor? En sona gitmiş oluyor. Bu şekilde kuklanızı değiştirebiliyorsunuz. Ee, yerlerini oynatabiliyorsunuz. Bu komutu yaptığınız zaman kuklanız ışınlanmış bir şekilde sizin belirtmiş olduğunuz X ve Y değerlerine gider. Ama siz bu komut e, bu şekilde değil de belli bir saniyede bulunduğu noktadan sizin belirttiğiniz X ve Y değerine gitmesini istiyorsanız bu sefer arkadaşlar hareket menüsündeki bir saniyede X ve Y noktasına git e, komutunu kullanmanız gerekiyor. Bu e, ilk komut, gösterdiğim komutu kullandığınız zaman ışınlanmış gibi hareket ederken saniyeli şekilde olduğu zaman ise kuklanız belirttiğiniz saniye tarzında hareket etmiş olacak. Diyelim ki ilk konumu X sıfır Y sıfır olan bir kuklamız olsun ve biz bunu soldan sağa doğru hareket ettirelim. Yani X değeri eksi iki yüz kırk olacak şekilde hareket ettirelim. Y'si, ilk Y'si sıfırdı, son Y'si de bir olsun, sıfır olsun. Hiç böyle sapmadan dümdüz şuradan şu noktadan şu tarafa doğru bir geçiş yapsın bakın. Tıklıyorum ve bir saniye dedim bunu arkadaşlar. Başlata tıkladığımda sıfır noktasına geliyor ve bakın ters bir şekilde eksi noktasına gitmiş oldu. Eksi yüz seksen yazmışız çünkü. iki yüz seksen, iki yüz kırk yazalım pardon. Böyle yaparsam da bakın şu şekilde hareket etmiş oluyor. E, saniyeyi arttırırsanız bu hareketin hızı yavaşlamış oluyor. Bakın bir saniyede daha hızlıydı. iki saniye yaptım. Biraz daha yavaş gidiyor. Mesela bunu beş saniye yaparsam daha da yavaş gittiğini göreceksiniz.
Saniye hızını ayarlıyor. X değerini değiştirirseniz sadece soldan sağa ya da sağdan sola doğru hareket ettirirsiniz. Peki yukarıdan aşağıya hareket ettireceğiniz zaman ne yapacaksınız? Bu sefer de Y değerini değiştireceksiniz. Bakın X değerim ilk sıfırsa X değerini sabit bırakıyorum sıfır. Y değerini yüz seksen yapalım bakalım. Ne olacak arkadaşlar? Orta kısımdan yukarıya doğru bir hareket olacak şimdi. Bakın bu şekilde. Şu beş saniyeyi beş saniyeyi diyelim ki iki saniye yaptım. Bakın daha hızlı bir şekilde yukarıya doğru hareket etmiş oldu. Tam tersini yapalım. Şu noktadan aşağıya doğru hareket edecekse X de, Y değeri eksilere doğru gidecek demektir. Eksi yüz seksene doğru hareket etmesi gerekecektir. Bakın böyle yaparsam da aşağıya doğru hareket ettirmiş oluyorum. Peki çaprazlama almak istesek, yani şurada bulunduğumuz noktadan kedi şuradan başlayıp şöyle çapraz bir şekilde bu tarafa giderse ne olacak? Şimdi buradaki noktaya bir bakalım. Böyle yapacağınız zaman başlangıç noktasına getirebilirsiniz kedinizi. O zaman bakın burada X ve Y değerleri var. Direkt zaten şurada da şurada yazan X ve Y değerlerine göre komutunuz da değişiyor. Ben mesela başlangıç noktasını getirdim. İlk burada olsun diyorum. Daha sonra en son noktası neresi? Şurada olmasını istiyorum en son nokta olarak da. Buraya getirdim ve saniye olarak giti alıyorum bu sefer arkadaşlar. Ve bu saniyeyi de diyelim iki saniyede yapsın. Başlangıç noktanızı ve bitiş noktanızı belirlerseniz daha da rahat işlemlerinizi yaparsınız. Yani X, Y ne girmem gerekiyor sayı bilemeyebilirsiniz. Ama dediğim gibi farenin yardımıyla kuklanızı hareket ettirip başlangıç ve bitiş noktalarını belirleyerek kodlarınızı koyup çalıştır dediğinizde istediğiniz şekilde bakın bir hareket yapmış oldunuz. Peki arkadaşlar dikkat ederseniz benim, benim şu anda kedim e, böyle kayıyormuş bir hissi veriyor. Bunu değil de yürüyormuş hissinde hareket etmesini isteseydim ne yapacaktım? Bakın böyle değil de bacaklarını da oynatsın. Şimdi kostümler menüsüne bakarsanız geçen hafta bu kostümler arasında geçişi yapmıştık aslında. Bu kedinin iki tane kostümü var. Kostüm bir ve kostüm iki. Ben bu kostüm bir ve kostüm iki arasında geçiş yaparsam bakın ekranda gördüğünüz gibi ne oluyor? Kedi yürüyormuş hissi veriyor. Ee, bunu da bir kod komutu olarak yaparsam kediyi belli bir noktadan belli bir noktaya yürüyormuş hissi yaptırabilirim. Bunun için ne yapacağız arkadaşlar? İlk önce isterseniz kediyi nereden nereye yürüteceğimizi ve kaç saniyede yürüteceğimizi belirleyelim. Diyelim ki kedi şu noktadan başlasın. Başlangıç noktası bu. Diyorum ki X, Y komutuna, konumuna git. Sonra şuraya kadar gelsin ve dursun istiyorum. Ve son da diyorum ki İşte ne kadar da gelsin? Diyelim ki iki saniyede gelsin dedim. Bu yürütme kısmı. Peki ayaklarını oynatma kısmında ne yapacağım? Geçen hafta da hatırlarsanız e, kostümüne geç diye bir komut öğrenmiştik sizlerle. Kılığına geç daha doğrusu. Bu iki kılık arasında geçiş yapar, yaparak ben bunu yürütüyormuş izlenimi verebilirim. Bunun için ayrı bir blok oluşturmam gerekiyor. Yine olaylardan yeşil bayrağı tıklandığını aldım. Şimdi bundan sonra kaç, e, ne kadar süre ayaklarını oynatacak buna karar vermem lazım. Bu da arkadaşlar şurada verdiğim iki saniye aslında bunun e, ölçüsü. Neden? iki saniyede belli noktadan bir noktaya gidecek ve yürümesi duracak. iki saniyelik bir e, işlem yapacağım. Peki bir kostümden bir kostüme geçme aralığı ne kadar olsun? Diyelim ki sıfır nokta beş saniye birinci kostümde, sıfır nokta beş saniyede ikinci kostümde dursun. Bu şekilde bir komut yazarsam bekleme sürelerini de koyalım. Şuraya diyelim ki sıfır nokta beş dursun. Hemen kopyasını çıkartalım. Kostüm birde bu kadar, kostüm ikide de sıfır nokta beş. Bunların toplam saniyesi sıfır nokta beş, sıfır nokta beş, bir saniye yapar. Ben bu hareketi kaç kere tekrarlatırsam iki saniyeyi tutturabilirim? bir saniyesi iki kere. O zaman tekrarla bloğumu alıyorum ve diyorum ki iki saniye. Eğer böyle yapmazsam, direkt bunu yazarsam bir saniyelik kısmında kedim, bakın görün, görün isterseniz. Bakın bir saniye kısmında ayaklarını şey yapıyor, sonra yine kayarak gitti. Ama şimdi iki kere tekrarladığım zaman arkadaşlar bakın ne oldu? Ayaklarını açıp kapattı. Yalnız dikkat ederseniz çok hızlı yapıyor. Yani e, şeye göre hareketi biraz yavaş kalıyor. O yüzden ben bu saniyeyi azaltayım. Mesela sıfır nokta yirmi beş yaparsam geçiş sürelerini. Tekrarla bloğunun içerisindeki toplam saniyem bu sefer sıfır nokta beş oldu. sıfır nokta beş saniyeyi kaçla çarparsam iki saniye yapar? dört, dört ile. O yüzden dört kere tekrarlamam lazım. Bakın şimdi hareketi birazcık daha değişmiş olduğunu gördünüz. Buradaki süreyi arttırırsam, mesela bunu dört yaparsam bu sefer ne olacak arkadaşlar? Burası sıfır nokta beş saniyede şurasının sekiz defa tekrarlanması gerekiyor. Yani şuradaki zaman ölçüsüyle şurada tekrarlama kısmında kullandığım şu kılık değiştirmenin zaman ölçüsünün aynı olması lazım. Bakın bu sefer daha yavaş bir şekilde bulunduğum komuta, konuma gidebiliyor. İşte hareket komutlarından ilk ikisi böyle. Belli bir saniyede git ve belirttiğimiz konumu, konumda bulun şeklindeki komutlarımız. Bunun dışında peki hareket nasıl yaptırabiliriz? Bunun dışında arkadaşlar hareket bölümünde bir de bizim X konumunu değiştir, Y konumunu değiştir diye iki tane komutumuz daha var. Bununla ne yapabiliyorsunuz arkadaşlar? X ve Y konumlarınızı değiştirebiliyorsunuz. Mesela ben şimdi <clears throat> Eksi iki yüz otuz beşten başlayıp sıfırda bitirmek istiyorum. Yani şöyle daha yuvarlak bir şey yapalım isterseniz. Eksi iki yüz kırk diyelim buna. E, matematik hesabımız daha doğru olsun. Eksi iki yüz kırktan başlayıp sıfırda x değeri sıfır olana kadar yürütmek istiyorum. Peki eksi iki yüz kırktan sıfır olana kadar iki yüz kırk kadar x değerini ne yapmam lazım? Arttırmam lazım. Peki bunu kaçar kaçar yapacağım? Diyelim ki onar onar yapacağım. Bu e, onar onar yapma işlemini e, kaç kefer, sefer tekrarlarsam iki yüz kırkı bulurum? yirmi dört sefer. O yüzden kontrol menüsünden yirmi dört defa tekrarla yapıp on değiştir yapıyorum. Peki bunu bu şekilde koyarsam hızlı bir şekilde ışınlanma gibi oluyor. Belli bir süre geçişler arasında zamanda bırakabilirim. Mesela kaçar saniye bırakalım arkadaşlar? Diyelim ki bir saniye bırakırsam yirmi dört saniyede varacak. Bunu ayarlamak isterseniz de ya da sıfır virgül beş saniye bir gitsin. Ne oldu? on iki saniye yapacaktır. sıfır virgül beş çarpı yirmi dört. Burası da yarım saniyede. Burası da yirmi dört defa tekrarlanması gerekecek. Şimdi çalıştırdığımda arkadaşlar bakın. Yürüyüşü yine bir noktaya varıyor. Daha yavaş bir şekilde gitmiş oldu. Çünkü zamanımız bayağı on iki saniye kadar bir zaman koyduk. Kısa bir mesafeyi. Eğer bu bekleme süresini daha azaltırsam ben, diyelim ki sıfır virgül yirmi beş yaptım. O zaman ne kadar da varacak? altı saniyede. O zaman ben bunu e, kaça çevireceğim? üçe çevirmem lazım. Çünkü burası yarımdı. Şimdi bakarsanız bakın daha hızlı bir şekilde işlemimi yapabiliyoruz. Bu şekilde de X, Y konumunu değiştirebilirsiniz. Tam tersi yukarıdaki bir noktadan diyelim ki yüz seksenden sıfıra doğru gitmek istiyorum. Diyelim X sıfır, Y yüz seksende. Yukarıdan aşağıya gitmek istiyorum. Bu sefer Y komutunu değiştirmem lazım. Diyelim ki yüz seksenden sıfıra gideceğim. Bu sefer on sekiz değiştirmem gerekiyor. Yalnız dikkat edin, Y aşağıya doğru giderken azalıyor. yüz seksenden on eklersem, böyle yaparsam arttıracaktır. yüz doksan olacaktır. O yüzden bunun başına ne koymam lazım arkadaşlar? Azaltacağınız zaman eksi koymanız lazım. Bu şekilde yaptığınız zaman elimde benim e, bir de bekleme süresi koyalım şuna. Diyelim ki sıfır <clears throat> nokta yirmi beş. Ne oldu? on sekize çarparsak sıfır nokta yirmi beşi ne yapar arkadaşlar? Matematiğim durdu. Şöyle bir <clears throat> şöyle yapalım. sıfır nokta iki diyelim buna. Bunları da sıfır nokta birer saniye bekleteyim. Toplamda sıfır nokta iki saniye olsun. Ve bunu on sekiz tekrarladıysam bunu da on sekiz tekrarlamam gerekecektir. sıfır iki, on sekiz, sıfır iki, on sekiz. Bakalım şimdi. Yukarıdan şu noktaya getireceğim. Bakın bu şekilde geldi. Eksilttiğimiz için azalttık, e, değiştirdik. Peki sıfırdan yukarıya doğru gitmesini isteseydim bu sefer arkadaşlar ne yapacaktım? on arttıracaktım. Bakın şimdi yapalım. Bu sefer de yukarıya doğru bir tırmanma yapıyormuş hissi veriyor. İşte bu şekilde arkadaşlar kuklanızın yürütüyor hissi verebilirsiniz. Yani hareket verebiliyorsunuz. Peki gelelim bir de boyutuyla değişiklik yapmaya. Boyutla ilgili değişiklik yapacağınız zaman kullanacağınız menü görünüm menüsü. Görünüm menüsünde iki tane boyutla ilgili komutum var. Boyutu on birim değiştir, boyutu yüzde yüz yap. Şimdi şurada bir büyüklük kısmı var bakın kuklaların. İlk eklediğinizde kuklalar yüzde yüz bir görünüm içerisindedir. Ama siz isterseniz bazen bu kuklalar çok büyük olabilir eklediğiniz sahneye ya da daha küçük görünmesini isteyebilirsiniz. Kuklanızın boyutunu değiştirebilirsiniz. Mesela yukarıdayken görünümü e, boyutu yüzde elli olsun yapmak istiyorum. Bakın ne dedim? Boyutu yüzde elli yap. Şöyle yapalım isterseniz. Şöyle bir tane daha tıklandığında koyalım. yüzde elli yaptınız ve siz aşağıya inene kadar her seferinde ikişer birim boyutu arttırmak istiyorsunuz. Ee, ve bu boyut artma kısmında da yine sıfır iki saniye bekleyelim. Şurada yaptığımız gibi. Ne yapacağız bunu? Şurada hareketle bağlantılı gideceğimiz için on sekiz defa tekrarlasın ve birimini iki değiştirsin diyorum. Ve bunu kaç saniyede bir yapsın arkadaşlar? sıfır virgül iki saniyede yapsın. Şimdi bu boyutu değiştir olduğum zaman ilk boyutumuz yüzde elli idi. İlk seferde elli iki olacak, elli dört olacak, elli altı olacak, elli sekiz olacak, altmış olacak. Bu şekilde bir büyüme kısmı gösterecek. Bakın isterseniz izleyelim. Bakın hem yürüyor hem de yavaş yavaş kuklamızın büyüdüğünü görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu şekilde Ve şurada da büyüklük kısmının kuklayı çalıştırdıkça görebiliyorsunuz. Tam tersini de yapabilirdiniz. Mesela yüzde elliden başlat ya da yüzde yüzden başlattım. Ve her seferinde kuklamın beşer beşer azalmasını istiyorum. Bakalım nasıl olacak? Bakın yukarı gittikçe kuklanız küçülmeye başladı. İşte bu şekilde boyutla ilgili değişiklik de yapabiliyorsunuz. yüzde yüz boyut tam orijinal haline getirebiliyorsunuz ya da parça parça istediğiniz e, sıklıkta değişiklik yapabilirsiniz. Evet, bu hafta öğreneceğimiz komutlar bunlardı. Bir dahaki videomuzda sizlerle kayak yapalım adlı bir animasyon yaparak bugün gördüğümüz bu komutların pekiştirmesini sağlayacağız. Diğer videomuzda görüşmek üzere.